Sen de lütfen.
Pars, oraya ne yapacaksın?
Havuz yapacağım.
Havuz bak, suyu doldurmuşsun, olmuş.
Emsin önce.
Hı hı, emince ne yapacaksın? Daha mı çok kazacaksın?
Evet. Aa, orası, orası emmiş tam önce biz gelene kadar.
Evet, bura, burası emmiş değil mi?
Evet, şurası.
Evet.
Sen tut.
Hı, tamam.
Şimdi biraz daha emsin. Bekle Lala.
Tamam. Ben bir daha dökmeyeceğiz, tamam.
Yanını kazabilirsin ama.
Sen kaz önce.
Ben kız.
Tamam, biraz Lara kazsın.
Ben kazmayacağım, o kaz.
Böyle mi?
Hayır, şurasını.
Hı hı.
Şura.
Hayır, burası, burası.
İçini diyor.
Şimdi. Hayır, öyle olmaz. Şöyle alacaksın. Yok, öyle yapmayacaksın. Böyle şuraya yapacaksın.
Hı. Oluyor mu?
Evet. Olur.
Al.
Sen de yap Pars biraz.
Ya sen yap.
Sen yap sen.
Orası sert galiba Pars. Değil mi?
Hayır.
Yavaş, çok sıçratma. Yavaş yap.
Pars şuraya ben oturayım. Tamam. Tamam Pars tamam.
Olmaz.
Oldu mu?
Hayır. Oldu. Olmadı. Biraz daha kazalım.
Ama Pars olmuş gibi.
Çok derin çukur mu yapacaksın Pars?
Evet.
Sonra orası havuz mu olacak?
Evet.
Etrafını da kaz ama biraz.
Ve büyük yaptım bu
Et,
Evet.
kadar.
etrafını da kaz.
Yok, olmaz.
Öyle olmuyor değil mi Pars?
Olur.
Şöyle efte efte. Şöyle yap.
Etrafını da kaz, biraz genişletebilirsin ama.
Hayır öyle olmuyor. Dur bir de ben suyu alayım. Birazcık su doldurayım.
Ya bu şey. Babası açıyor.
Oldu mu isteğin Pars?
Hayır.
Ha?
Ben elimle yapacağım.
Tamam Lara, dikkat et, kürek eline gelirse acıtır.
Hı.
Biraz daha su yapalım mı su?
Ya.
Döküyorum.
Hayır.
İkimiz dökelim.
Dökme. Hayır.
Biraz emsin.
Pars dök bakalım. Bak ben sana kürekle daha yardım ettim. Daha büyük oldu değil mi havuz?
Evet.
Şimdi biraz da su getir.
Emsin.
Niye emecek?
Ee, bu kadar havuz olmadı.
He, daha da mı büyük yapacaksın?
Evet, bu kadar büyük.
He, daha büyük yaparsan çok mu büyük havuz olur?
Evet.
Bak benimki emiyor.
O zaman sen su dökerek toprağı mı yumuşatıyorsun?
Evet.
Heh, aferin sana.
Pars ikimiz dökelim mi?
Ee, <clears throat> olmaz.
Lara sen su getir arada. Toprağa dök, toprak emsin.
Ha tamam. Hayır hayır.
Bunun için.
Hayır bak ben doldurayım. Pars alsın elini ben dök.
Tamam.
Tamam.
O döksün.
Tamam, Lara doldursun.
Tamam. İkimiz de yaparız.
Evet, beraber takım çalışması.
Evet. Bu em...
Lara dolduracak, Pars dökecek.
Evet. Ha, bu ördek var mısın?
Tamam, sandalyeni de çek.
Ben oturayım.
Heh.
Ben öyle gökeceğim.
Nasıl dökeceksin?
E sen de neden?
He, oturarak mı dökeceksin?
Allah, ayaklarım sıkıştı. Tası alayım. O tas.
Heh, o taşı çıkart oradan. İki elinle yap. Heh. Yavaş. Kenar.
Ben gökeceğim.
Hop yavaş Lara yavaş.
Ben gökeceğim.
Hı, tamam. Şimdi de sen dök.
Heh, kenara koy. O kadar su doldurmayın bir daha. Çok fazla doldurmuşsunuz.
Ben yanlışlıkla çok doldurdum.
Tamam, daha az su doldur. Heh, bitti.
Tamam daha çok az.
Tamam. Lara az su doldur.
Tamam.
Pars oldu mu? Çok ıslandı mı ayağın?
Evet. Kolusun.
Ayağını yere değdirme, çamur olur. Terliğini giy. Terliğini geri giy.
Yok, o da ıslandı.
Tamam peki.
Diyemem.
Tamam, biraz otur kurusun, olmazsa çorabını değiştirelim, tamam mı? Çorabını da ters giymişsin lan.
Tamam, olur bak. Bak olur.
Tamam, çorabını da ters giymişsin.
Ben götüreceğim şimdi de.
Heh.
Hayır, olmaz.
Çevir Lara. Lara çevir, ver onu. Heh.
Ben şuraya oturayım.
Tamam. Lara o, e, onun bir bacağı yok, kırılabilir.
Yok, bak tahtaya koyduk biz.
Tamam.
Emsin.
Oldu mu?
Emsin.
Ha, daha çok emecek mi?
Evet. Sonra sen biraz daha kazacaksın.
Ben biraz daha mı kazacağım?
Evet.
E sen ne yapıyorsun?
E ben de seni izleyeceğim.
Ya sen beni izleyeceksin.
Evet.
O su getirsinler ben dökeyim. Baba kazsın. Sen ne yapıyorsun? Müteahhit gibi oturuyorsun orada.
E ben de su gök.
Sen müteahhit misin?
Hayır.
De ki ben müteahhitim de.
Hayır. Sen su Su ıslak olanları alacaktın kürekle.
Tamam. Sen ustasın o zaman.
Hayır. Böyle yuvarlak yapmayacağız.
Ne yapacağız?
Bu kadar büyük.
Nasıl yapacağız?
Senin kürenle.
Benim küreğimle büyük mü yapacağız?
Evet.
Tamam, biraz da...
Sen de anlamadın zaten.
Tamam, anladım anladım. Anladım. Hadi ben size yardım edeyim biraz.